Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kendi Xbox kontrolsüz nasıl yapabileceğiniz bir uygulamadan bahsedeceğim. Bugün Xbox Design Lab tanıtım yapacağız. Bu bir sponsorluk değil, yani sonuç olarak bir sponsorluk almadık. Her neyse, şimdi uygulamaya geçelim. Xbox Design Lab yazıyorsunuz aramanıza. İşte burada ilk gelen yere tıklıyorsunuz. Tıkladığınızda size bir siteye atacaklar. Ve bu sitede yani istediğiniz Xbox yapabiliyorsunuz. Şu an karşımıza bir örnek gelmiş. Fallout'lu malotlu bir şeyler. İşte açılıyor şu an. Emir, şu an ne hissediyorsun?
Evet arkadaşlar, bugün özel birlikte video çekiyoruz. Birlikte birkaç video daha çekeceğimiz söylenebilir.
Evet, yani kanalı büyüteceğiz. Yani ailemize
Allah izin verirse büyüteceğiz.
Ailemize katkı yapıyoruz. Yani bizim
Bu videoda like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Ailemizin parası var ama yine.
Yani biz para kazanmak için değil yani. Sadece sizi eğlendirmek için. Buradan arkadaşlar istediğinizi seçebilirsiniz. Mesela ben şöyle tasarlayayım arkadaşlar. Hem isterseniz böyle çevirebiliyorsunuz. Arkasını ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkasını da siyah yapalım. Gördüğünüz üzere kendi Xbox'ınızı buradan tasarlayabiliyorsunuz.
Pil girişini nasıl yapalım? Pili taktığımız yeri.
Yani hemen şuraya girelim. Mesela yakışmadı pek. Yakıştı aslında. Güzel oldu da.
Arka tarafına ne yapalım?
Yani arkadaşlar bizim tasarladığımız pek biz uğraşmıyoruz ama siz uğraşarak tasarlayabilirsiniz. Aynı şekilde bunu sadece eğlence için yapmıyorsunuz. İsterseniz 70 dolara satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani çok iyi bir şey. İstediğiniz Xbox'ı yaratabilirsiniz burada.
Yani biz de ileride almayı düşünüyoruz ama yani alacağız ama yani biz de yok.
Kanalı büyütünce biz de alırız. Hatta satabiliriz de.
Evet, yani 1 milyon olacağız size bunun gibi Xbox, bunun gibi bir tane Xbox kontrolcüsü yapacağız.
Hatta 1 milyon değil 100 bin olunca.
Evet, bu bir şaka amaçlı ya da Xbox'ı tanıtım için ve bir de şaka amaçlı için yapıyoruz. Yani bu anlattıklarımızı ciddiye alan insanlar varsa yani hiç ciddiye almasınlar çünkü şaka amaçlı yapıyoruz. Bir de yani biz ailemize katkı yapıyoruz bu.
Yani para falan kazanmıyoruz arkadaşlar bundan.
Evet.
Ne yapalım? Evet, güzel bir tasarladık biz mesela. Tasarladıktan sonra tasarımı ön izleyebilirsiniz, satın alabilirsiniz.
Evet.
Ayrıca eklentiler de yapabiliyorsunuz. Kendinize özel eklentiler de yapabiliyorsunuz ama bu da dolar oluyor. Yani ekstra para ödemek zorunda kalıyorsunuz. Yani bu kadar.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün bu videoda anlatmak istediğim bu kadardı. Yani böyle videoların devamı için bu videoya like atıp abone olup bildirimlerimizi de açarsanız seviniriz. Ve görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bu videoya like atın, inşallah günü iyi geçer.